Arkadaşlar ya video çekmeyeyim diyorum ama duramıyorum arkadaş ya. Güzel güzel bunları görünce hoşuma da gidiyor. Herkesi Namazgah Bayırı'na davet ediyorum arkadaşlar. Namazgah Bayırı dolu. Bakın görüyorsunuz yolun üstünde ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, bak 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 şimdi bak. Bakın arkadaşlar bak burada var. Ondan sonra bakın arkadaşlar burada var. Hemen bak şimdi hemen canlı canlı bulacağız sizle beraber. Eminim yani bulacağıma. Şu tarafa doğru bir gideyim. Evet evet arkadaşlar. Hissediyorum ya. Yaklaşıyorum kokusundan. Vay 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 vay. Burcu burcu bir koku gelmeye başladı. Evet arkadaşlar. Anam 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 anam. Aha aha bak arkadaşlar bak aha. Görüyor musunuz? Bak şurada bak daha küçücük daha yeni çıkıyor bak. Ondan sonra burada illa vardır başka bir yerlerde. Aha. Hey Allah'ım maşallah ya Rabbim. Bakın arkadaşlar canlı canlı ya. Canlı canlı. Arkadaşlar ara veriyorum ben şunları bir toplayayım. Bir dahaki videoda görüşürüz.